Evet, sorumuzda ağırlığı önemsenmeyen bir kaptan bahsediyoruz. Evet, bir kabı şöyle göstermelik çizelim arkadaşlar. Kesirlere baktığımız zaman ne kadar kesir varsa paydalarına bakalım. iki paydada üç var. Bir de B var arkadaşlar. O zaman ikinin, üçün ve B'nin katı olan bir sayı alalım havuzun tamamını. iki ve üçün katı olan sayı altı, B'nin de katıysa altı B x olarak alacağız. Bir kabın bir bölü ikisi su ile doldur. Öncelikle altı B x'in bir bölü ikisi dediğimiz üç B x'i su ile doldur. Kaba A, A gram su ilave edildiğinde, yani şuraya A gram daha su ilave edildiğinde bir bölü üçü boş kalıyor. altı B x'in bir bölü üçü dediğimiz ifade iki B x'i boş kalıyor. Yani şu boş kalan kısım iki B x'tir. Peki bu üçünün toplamı, yani üç B x, iki B x ve A'nın toplamı da altı B x'e eşit olacak. Yani beş B x artı A altı B x'e eşit olacaktır. Buradan beş B x'i diğer tarafa atarsak A eşittir B x çıkacaktır. Bu dursun. bir bölü üçü dolu olduğunda ise bakın yine kabı alalım. Kabı şöyle çizelim. Şöyle çizdiğimiz zaman bu kabın tamamını ne almıştık? altı B x almıştık. bir bölü üçü dolu olduğunda altı B x'in bir bölü üçü nedir? iki B x. Yani iki B x'i dolu olduğunda iki A gram su ilave edildiğinde iki A gram su ilave edildiğinde bir bölü B'si boş kalıyor. O zaman altı B x'in bir bölü B'si dediğimiz B'ler sadeleşir. altı x'i boş kalıyor. O zaman şu boş kalan kısım altı x'tir. Yine topladığımız zaman iki B x artı iki A artı altı x'in toplamı altı B x eşittir. iki B x'i diğer tarafa atacak olursak iki A artı B x dört B x eşittir. <clears throat> O zaman A yerine de B X yazacak olursak, A yerine şurada B X yazacak olursak iki B X, B X daha üç B X eşittir dört B X eşit olacak.